Göğüs duvarının dışarıya doğru çıkık haline pektus carinatum deniyor. Göğüs duvarı sternum kemiğinin iman tahtasının olduğu kısımda üstte veya altta öne doğru çıkıntısına verilen isim. Pectus excavatum'a göre göğüs kafesi içindeki organlara bası yapmadığı için daha az semptom vermekte, daha çok hastaları psikolojik olarak rahatsız etmektedir Pektus carinatum. Özellikle genç erkekler kravat takma, tişört giymeden kaçınmaktadır. Çünkü deformitesini daha belirgin hale getirdiği için. Genellikle 1000 doğumda bir görülür. Türkiye'nin nüfusu 80 milyon olduğuna göre Türkiye'de 80 bine yakın hasta olduğu varsayılmaktadır. Pectus carinatum da değişik şekillerde sınıflandırılır. Eğer iman tahtasının üst kısmında oluşan deformite varsa hastada buna pectus arcuatum dediğimiz gladio-manubrial tip deformite ismini almaktadır. Ve bu hasta grubu daha çok açık ameliyat tercih edilmektedir. Alt kısımda oluşan deformitede ise daha çok ortez tedavisi ve açık kapalı ameliyatla hasta tedavi edilebilmektedir. Psikososyal açıdan en çok rahatsız oldukları deformite şekli pectus carinatum deformitesi. Bu hastalar daha çok dış dünya ile temasını kesmekte, içine kapanmakta. Tedavisi yapıldıktan sonra ancak insan içine çıkabilmektedir bu hasta grubu. Pectus carinatum'da yine ailesel geçiş olduğu düşünülen bir rahatsızlık, pectus excavatum gibi. Genellikle aile %20-30 oranında pectus carinatum olan hastaların aile içinde de bir başka ferdinde de pectus deformitesi olduğu görülmektedir. Bunda da değişik hipotezler mevcuttur. Bu hipotezler içerisinde ailenin hamilelik sırasında annenin maruz kaldığı dış etkenlerden oluşabileceği söylenmektedir. Pectus carinatum yine bir sendromik olarak ortaya çıkabilir. Marfan sendromunda sıklıkla görülen deformitelerden birisidir. Bu nedenle aile içerisinde diğer fertlerde olması genetik geçiş olduğunu düşündürmektedir ama şimdiye kadar genetik geçişe ait herhangi bir kromozom anomalisi bulunmamıştır bu hasta grubunda. Tedavi yöntemi olarak ameliyat dışı ve ameliyat tedavi yöntemi olarak iki alt grupta bunları sınıflandırabiliriz. Ameliyat dışı tedavi yöntemi olarak ortez tedavisi önde gelmektedir. Ortez tedavisinde bu hasta grubunu göğüs duvarındaki deformiteye bastırarak basınç testi yapmaktayız. Eğer basınç testinde göğüs duvarı deformitesi düzeliyorsa ve basıncı 10 kilogramın altında ise biz bu hastalara ortez tavsiye etmekteyiz ve ortez de başarılı bir şekilde düzelmektedir. Ancak bu yaş grubu, en ideal yaş grubu 13, 12-13 yaş grubu orteze yanıt veren. 17 yaşına kadar ortezi denemekteyiz. Ama basıncı onun üstünde, yaşı 17'den üstünde olan hasta grubunda ortez yine denenebilir ancak genellikle başarısız olmaktadır ortez tedavisi. Bu hasta grubunu ameliyat tavsiye etmekteyiz. Ameliyatta iki alt grupta değerlendirilebilir. Açık ameliyat, kapalı ameliyat. Genellikle basıncı 25 kilogramın üstünde olanlara doğrudan doğruya açık ameliyata gönderiyoruz. Basıncı 25'in altında olan, 10 kilogramla 25 kilogram olan basıncı olan hasta grubunu ise kapalı ameliyat yöntemiyle, yani Abramson'un, Horatio Abramson'un tarif ettiği, 2005 yılında tarif ettiği kapalı ameliyat, Abramson ameliyatını tavsiye etmekteyiz.